Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber hi, bir sürü hikaye olan, aslında sadece üç tane hikaye var ama biraz uzunlar, o yüzden ilk, ilk hikayede Sonic'in hikayesini yapacağız. Sonic'in hikaye Sonic'i sevenler ve bilenler like atsın, sevmeyenler ve bilmeyenler de like atsın. Neyse geçelim. Abone olup abone olmayı unutmayın. on dokuz like, on dokuz abone olmuşsunuz. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Benim için iyi yani. Çünkü yeni başladım. Yaz bas. Ve iyi bir haberim var. Yaz bas ve yaz bitti. Ama okullar varken bile video çekeceğim yani sınav haftalarında ya da nasıl neydi o sınav haftalarında ve hmm, sınav haftaları ve neydi? Sınav haftaları ve boş olmadığım ve ödevim olduğu günlerde video çekemem. O yüzden azaldı biraz ama yine de olacak yani. Hemen buraya bakalım. Bu Sonic Icon bir kontrol noktasıdır. Üzerinde yürüyün. Arkadaşlar bunu da demek istediği, mesela burada asaya düşersek, suya değersek falan kaybe kaybediyoruz ya. Az önce kay kaybediyoruz yani öyle. Yeni yükleyelim. Karakteri çıldırdı. Evet. Yeter. İşte ölürsek burada tekrar canlanıyoruz. Öyle yani. Adı üstü çek. Yani daha doğrusu it is a checkpoint. Çift zıplama var. Allah! Yanlış yere gittim galiba diyecektim. Yok, yanlış yere. Hop! Woohoo! Sonic Speed Simulator gibi ama daha iyi. Ve sarı sarı zümrütümüzü aldık. Tüm zümrütleri alalım. Evet. Sıradakine gidiyoruz. Woo! Hop hop. Hop. Ben bu oyunu iki, iki kez oynamıştım ve bir günde bitirmiştim her yeri. Her yeri. Oyunda olan her yeri. Dün maskeli kız geldi. Ama bugün gelir mi bilmiyorum.
Arkadaşlar bir de birkaç üç gün ön, üç dört gün önce filan Eylül'ün yedisinde Maskeli Kız'ın doğum günüydü. O gün video çekemedim. Bayağıdır çekemedim. Çöl haritasındayız. Evet. Ne yazıyor bakalım. Bu bir güçlendirme platformu. Bu sizi daha hızlı hale getirecek ve onu durduramazsınız. Engellerden kaçabilirsiniz. Oo, hatırladım. Hop. Hop hop. Biraz da çılgınlaşalım. Karakter çılgın. Ama Sonic'i. Sonic'iz. Sonic olduk. Sonic'iz biz. Hop. En tepede olduğunu biliyorum çünkü bitirdim bu oyunu. Bitirdim derken birinci bölümü, yani Sonic'in hikayesini değil, tüm hikayeleri. Bir de dördüncü hikaye çalışmıyor, onu söyleyeyim. Boşuna üzülmeyin. Ya. İlk boss savaşı. İlk boss savaşına hoş geldin. Her aşamasından sonra bir patron var. Eggman üç times basman gerekiyor. Ayrıca Eggman giden yolu par park etmen gerekiyor. Öldüğünde vuruşların sıfırlanmıyor. Savaşa başlatmak için ışığa dokun. Arkadaşlar, Türkçe çevirisi biraz garip olmuş. Boom. Giriyoruz. Hazır mısınız? Giremedik ha. Girdik. Evet, Eggman orada. Hadi gidelim. Woohoo! Süper Sonic, Süper Sonic. Klasik Sonic. Bu bölümde umarım bitirebilirim biri. Çok bitirmek istiyorum. Ve Eggman'e dokunduk. Kafasına bastık. Daha doğrusu. İlk önce Eggman'e dokunduk. Tamam. Sonra onun neydi o roket, roket atma şeyleri vardı. Onlara dokunacağız şimdi. Arkadaşlar bu arada unutmayın ki bu kanal sadece çocuklar için. Yani dokuzlu, sekizli, on yaşlardakiler için. Hop. Hayır. Dikenlere bas. Dikenlere geldik arkadaşlar. Hayır. Ama devam edelim. Evet.
Arkadaşlar ben Sonic çağırayım bir. Sonic yapsın. Selamünaleyküm, ben geldim. Evet Sonic, hoş geldin. Evet. Parkuru geçer misin demeden hemen direkt Eggman'e yollandın sen. Evet, biraz olabilir. Çünkü Eggman benim ezeli düşmanım. Tabii ki öyle olacak. Haklısın, aslında öyle olabilir. Gerisini ben hallederim. Zaten yapamadım. Eggman bazenleri beni hallettirebilir. Ve ben de buradan atlayamay-, atlayamayabilirim. <laughs> Heyecan yaptım. Fazla heyecan yaptım. Söyleyeyim, video çekmem için. Hop. Hop. Ve yine <laughs> ya nedir benim çektiğim bu dikenlerden? Acaba bugün ayağıma çivi mi batacak? Onu mu demek istiyor? Hop. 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 Oh no. Bakın birkaç parça oldu. Yeter. Yeah boy. Sıra sende Sonic. Evet. Ben geldim. Uhu. Sonic. Sonic Hedgehog. Neydi o? Sonic the Hedgehog. Benim adım Sonic the Hedgehog. Kirpiyim, hızlıyım. Hedgehog, Hedgehog İngilizce kirpi bilmeyenler için söylüyorum. Ve ne oldu Doktor Eggman? Bunu göreceğiz. Yumurtacının ne dediğini bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Doktor Eggman'in Türkçesi ben Türkçesini ben yumurta adam sanıyordum. Ama yumurtacıymış. Neyse. Alalım. Doktor Eggman'den aldık. Sıradaki zümrütü. Sıradaki züm Üçüncü zümrütümüzü boss fight'ında aldık. Harika. Bosslar hep böyle, bosslar hep böyle oluyor. Evet, sana geçelim Sonic. Evet, geldim. Buraları çok iyi hatırlıyorum.
Ya ben sanmıyorum. Arada sırada buralara gelip parkur yapıyor. Hiç sorgulamayın he. Parkur yapmayı seviyorum o yüzden. Hop. Suyun içinden geç. Bari yüzme efekti falan koysaydım. Gerçek su olsaydı. Öf. Huylu su. Hissedilmez. Hop. Az kalmıştır umarım Sonic. Az kaldı az. Hop. Az kaldı derken ciddi değildim. Hatırlamıyorum. Neyse gidelim. Geri gidiyoruz. Aşağı düşmeden. Aşağı düşseydim yukarı çıkabilirdim. Yine de. Ve aşırı zor bir yer. Hadi geçelim. Taraflara gitmem lazım. Hatırlıyorum. Çok hatırlamıyorum. Sonic bak şeyi bozma. Tamam anlaştık. Hadi hadi hadi. Nerede bu buton? Butonu bulmalıyım. Buton değildi, ters saklanmayı bilen buton. Ekran gidiyor. Evet, Sonic'in girdiğinin yerleri. Bunu ben geçeyim. Çıkışı bulabilirsek geçe, geçersin. Ve bulmadan geçtik. Huu! Allah! Doğru yere gelemedim. Buu! Hı? Buu! Hoppa! Ve sıradaki zümrütümüzü de aldık. Hop hop. Aldık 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 da aldık. Arkadaşlar az önce aldığımız zümrüt neydi o? Bunu ben geçeyim Sonic bu arada. Yok ben geçeceğim ya. Tamam sen geç. Arkadaşlar o usta zümrüte benziyor olabilir ama usta zümrüt değildi. Sonuçta küçük. Aşamasını güçlendir. Engellerden kaç. Geri dönüş yok. Haklı. Geri dönüş yok. Arkadaşlar bu arada Silver yani gümüşün hikayesi aşırı güzel. Çünkü duvar kırıyorum. <laughs> Bir şeyler parçalayabiliyorum. Neyse ben geç. Tamam sen geç.
Hop hop. Sıradaki checkpoint'te sen gelirsin. Tamam. Allah. Az kalsın boşluğa düşüyordum. Bakın arkadaşlar, boşluk. Boşluğa düşüyordum az kalsın. Unutmuşum. Hop. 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 Dikkat. Dikkat, dikkat. Ve sıradaki checkpoint ve bir yazı. Bu platform size geri dönüşler yapar. Dikkatli olun. Evet, bunu da hatırladım biraz. Bunu biraz hatırladım. Hos, hos. Süper Sonic gücü. Tüm zümrütleri alamıyoruz direkt ya. Oyunun kuralı bu Sonic. Senin hikayen. Haklısın, haklısın. Oyunların hikayesi desek. Ben sizin oyunları bilmiyorum. Ciddi misin sen? Evet. Çok ama çok ciddiyim. Nereye gittiğimi şu an bilmiyorum. Ha, devam ediyor. Bekle, ben geri gideceğim. Geri gitmek istiyorum. Geri gittim. Devam. Hop. Direkt dedi ki ne ayağımı bastım ya. Sonic sen de bu sefer geçemedin. Hop. Her şeyi en baştan mı yapacağız şimdi biz? Evet, en baştan yapacağız. Tamam Sonic. En baştan yapacağız dediğini duydum en azından. Hop hop. Hop. Senden daha kolay geçtim. Sen zorlanmıştın değil mi? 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 Aşırı hızlandım. Ve taklacı açtım mı? Neredeyim ben? Görüşmeye uzun zaman oldu Sonic. Nefret dolu kopyam. Gerçek yüksek life formum. <gasps> Olamaz. Metal Sonic. Ha. Al sana, al. Al sana. Al.
Ben onun kopyasıymışım, onu söyledim. Arkadaşlar karakterim nasıl oldu? Heh, Sonic olalım da gidiyoruz. Evet. Metal Sonic üç. Times'a üç Times'a basman gerekiyor. Ayrıca ona doğru park etmen gerekiyor. Öldüğünde vuruşların sıfırlanmıyor. Neyse gerisini okumayacağım. Çok sıkıcı. Hep öyle oluyor. Biraz çizimi. Evet. Devam, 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 devam. Ben ilk oynadığımda o tabelaları okula okumamıştım. Niye okumadım bilmiyorum. Değişecek bu galiba. İkinci boss savaşımız ve bu. Yeah. Değişmedi. Değişiyor diye hatırlıyordum ama değişmemiş. Diğer boss savaşlarımız. Arkadaşlar diğer hikayemiz Gümüş'ün. Ay Gümüş diyorum ya. Gölgenin yani Shadow'un. Gölge pençe vup vurdu. Kafasına doink yaptım. Arkadaşlar bir de onda iki tane de ne var gördünüz mü? Bakın iki tane de zümrütü var. Üf, çok güçlenmiş. Ateş ve su galiba. Ateş ve su. Bum. Ve yendim. Ne oldu ne oldu? Parçalanmış. Sen, sen kopya sen sen. Üf üf parçalarını da etrafa dağıttım. Neyse. Alalım alalım al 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 al. Havada. Havada ışınlanıyoruz. Yeah. Modern Sonic olduk. Sonic olduk. Sonic kostümü. Arkadaşlar bu arada benim bir Sonic kostümü vardı. Babaannem yaptı. Yapmıştı bana ama artık olmuyor. Fazla büyüdü. Olsaydı kostümü giyip karşınıza çıkardım. Nereye gidiyorum? He buraya. Sonic sen gidebilirsin. Tamam ben gidiyorum. Bay bay. Evet Sonic gitti. Bas basa kaldık arkadaşlar. Az önceki Sonic'i de ben konuşturdum bu arada. Çünkü bas Sonic gerçek değil ve ben kendim konuştum. Burada tek siz ve ben varım. Arkadaşlar on dokuz abone olduk. on dokuzcuk abonecik. Çılgınlık. Her yerde bunu yapacağım. Ne kadar olmuş? on sekiz, on sekiz, on sekiz.
Hop. Hop. Merdivenler biraz tehlikeli. Hep bunun gibilerini görmüşsündür. Ben oraya gitmeden de yapabilirdim. Aa, bakın arkadaşlar, Doktor Eggman'in mekanik dünyası. Mekanik dünyasıydı galiba Doktor Eggman. Buradan daha küçük gözüküyor. Hem büyük hem küçük. <laughs> Uçuyorum. Uçuyorum bakın uçuyorum. Egg Base Zone. Aa, yumurta yeri. Yumurtacının. Yazı var mı? Buradaki tek yazı olarak sayabileceğim şey Eggman'in resmi. Hop. Düğmeyi bulalım gidip. Düğme de en sonda galiba. Görünmüyor. Kolay ya, kolay kolay. Ben eskiden böyle şeyler yaptım ya. Yahu. Eskiden derken daha dün. Dün bitirdim bunu ben. Ve dün de maskeli kız geldi. Hop. Hop. Süper güç. Evet. Devam, devam. Kaldığımız yerden devam. Evet, Sonic kostümümüzü giyelim. Ve ölelim. Evet, düşelim. Evet, harika bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Devam. Ben burayı bitireceğim. İnat ettim. Ay aha. Ama bu bölüm, ama bu videoda bitireceğim de. Ya hadi ya, Sonic kostümünü de istemiyorum artık. Zaten Sonic güçlerine sahibim. İstediğim gibi giderim. Oh, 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 yavaş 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 yavaş. Çok güçlü bir karakter var önümüzde. İsmini unuttuğum bir karakter galiba. Ve düştüm. Çok güçlü derken öldüm. Niye? Çünkü benden dikkatimi dağıttı özel gücüyle. Özel gücü bu mu? Dikkat dağıtmak. Hayda. Ben ne diyorum şimdi? Hadi hadi hadi. Hop. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. La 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 la. La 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 la.
Sonic müziğini, Sonic müziği, müziğini ağzımla yapmaya çalışırken ben dın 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 dın. Yok yok, bu olmadı. Bu hiç olmadı. Sıfır olma. Olma seviyesi sıfır. Arkadaşlar, okullar yarından sonra açılıyor. Umarım güzel bir okul senesi geçiririz. Yeter ama yeter. Buradan yeter. Oldu. Basardım. Sana geliyorum, ismini unuttum. Süper kötü. Sevmiyorum da seni. Gel buraya. Hop. Bakın bu. Yok. Düşündüğüm ve hatırladığım şey değilmiş. Göğsünde bir kristal gibi bir şey vardı. O Silver'ın o... Final, final, final boss, final boss fight. Uçuyoruz. Woo! Okuyalım. Bütün zümrütlerini topladın ve Süper Sonic'e gittin. Yani dönüştün demek istiyor galiba. Sonsuz üç katına vurman gerekiyor. Vuruşlarına sıfırlanmıyor. Savaşı başlatmak için ısrar dokun. Ay bitiyor. Yakında bitecek. Az kaldı bitmesine. En kolayı bu. Bittiğinde video da bitecek. Ve gidemedik. Hani uçabiliyordum be. Uçamadım ama. Neyse. Roketle geldik galiba. Uzaydayız. Bir E bas. Bir E bas. Ay, uzay çok güzel. Bakın arkadaşlar. Giremiyorum. Bakın çok güzel. Hemen Süper Sonic'imizi alalım. Uzuyor gittikçe bu arada. Hop. Aa, parçalandım. <laughs> Parçalandım. Süper Sonic parçalandı. Hu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her türlü geçiyorum. Hop hop ve son vuruşum. O evet, bitti. Okuyalım. Impossible. I'm not weak.
Arkadaşlar bunun demek istediği bu imkansız. Uyan, uyanmalıyım. Rüyada olduğunu sanıyor. Bakın arkadaşlar, usta Zümrüt işte bu. Çok büyük. Lobiye gidelim. Hazır buradayken diyorum ki arkadaşlar, acaba Shadow mu yapsak? Yok ya. Arkadaşlar bu arada son bölümde rol rol yapma modunu ya rol yapma moduna gideceğiz. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. İlk önce şuraları göstereyim. İpucu arkanda bir merdiven var. Dağa çık. Çık bilezik. Farklı farklı eşyalar bulunuyor. Arkadaşlar bu arada burası bu Silver'ın yani gümüşün evreninden geliyor. Neyse. Sonic sevenler like atsın, sevmeyenler de like atsın. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.